Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle Shadow Fight 3'te yepyeni bir etkinlikle karşınızdayım. Bu kanalımızı değilseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşın bize destek olabilirsiniz. En son geçen etkinlikte oynadım ve orada gördüğünüz gibi bir tane bilet var. O bileti aldım. Bir daha dövüşe girmedim. Aslında her gün Shadow Fight 3 isteyenler de var ama ben birinde her gün yeni bir etkinlik gelmişti. Her gün çekiyordum. Ama şöyle bir şey var. Shadow Fight 3'ü haftada 1 ve 2 ve hatta 3'ten fazla çekmeyeceğim bence. Neden diye soracak olursanız, yani iyi bir şey yoksa, yeni bir şey yoksa. Çünkü aynı şeyi tekrar tekrar ısıtıp ısıtıp koyuyormuşsun gibi oluyor ve ilk videodan sonra ikinci, üçüncü videoda izlenmeler düşüyor. Ben ondan dolayı çekesim gelmiyor. Misal Shadow Fight dışında PC oyunları da çekiyorum. Onlarda da izlenmeler acayip derece düşük ama onları bir kere başladık. En azından izleyici az da olsa izleyen var. O seriyi devam ediyoruz ama ilerleyen zamanlarda bu ayın 19'u muydu? Bir tane çok güzel oyun çıkıyor. Uncharted 4 müydü? Hani bu hırsızın sonu da ya, bir son final oyunu. Koleksiyon diyor ama emin değilim. İçerisinde galiba 1 2 3 serisi yok galiba. 4 oyunluk diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Türkçe dublajlı bir oyun. O seriyi de başlasın ama o seri boyunca ben zaten facecam hiçbir şey koymayacağım. Sadece giriş ve bitirişlerde facecam olur belki. Çünkü oyun Türkçe dublajlı. Hacı oyunu aç, full film izler gibi izle. Ondan dolayı öyle bir seriye de başlayasım var. 19'unda çıktığı zaman 20'si 21'i gibi başlarız büyük ihtimal indirmesi falan derken. İngilizce olan oyunlarda Türkçe altyazılı oynuyoruz genelde. Türkçe dublajlı oyunda İngilizce altyazılı oynayalım. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım, bilete tamam diyelim. En son bu seti kullanmışız. Evet, değiştirelim. Seti değiştirelim. Bugün ne olacak? Kulaklık takmaya hiç niyetim yok. İyi sesler iyidir umarım. Haydi bakalım. Daha sonra diyelim ve şunları yavaştan geçelim. Çiçek açma festivali gelmiş. Aslında Facebook'ta paylaşıyorlar bir gün öncesinde etkinlik ne geleceğini ama bir sefer bakmayı unuttum. Şimdi öncelikle nereden başlayalım? En baştan başlayalım. Gördüğünüz gibi günlük bir etkinlik, sadece şey var. Düellolarla ilgili bir şey var. Gerek yok yani. Başka ne var? Buraya girelim. Burada gördüğünüz gibi rastgele efsanevi kart veriyormuş. Ekipman yükseltme, kart topla falan diyor. İyi bir şey yok gibi ya bu etkinlikte gördüğünüz gibi. Sadece bir tane bir silah var kırmızı. Bu silah da sanırsam vardı yani. Çelik Sakura'nın atıcısı değil miydi bu? Başka neler varmış? Burada gördüğünüz gibi puanları görüyorsunuz. Etkinliğe sıradan ve geçenkinin aynı ya. Sıradan ve büyük. Hiç değişiklik yapmamışlar gibi. Düello'da 10 puan. Her jeton 1 puan. Adamlar iyi bir etkinlik getirmeyecek gibi ya. Ama haftaya galiba iyi bir etkinlik gelecek. Shadow Fight çünkü bu haftada kopyala yapıştır yapmışlar ama haftaya güzel bir etkinlik geleceğini düşünüyorum. Çünkü oyun yapımcısı Facebook sayfalarında haftaya çarşambaya işaret eden bir paylaşım yapmıştı. Bu hafta galiba sallamasyon geçmişler gibi. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok doğru dürüst. Yani 70 liraya bunu satmışlar. 175 indirim. Bayağı da indirmişler 283 liradan. Şeyi de koysaydınız buraya. Hani o setin değiştirme özellikler oluyor ya. Kostümler diyeyim. Adı aklıma gelmedi. Kostümlerdi sanırsam. Ha şundan işte. Kasvetli Hayalet 119 lira. Çok pahalı hacı. Bari satıyorsun. Ucuza sat yani. Bu neymiş? Kasvetli Hayalet. Aynısı galiba. Bir de kırmızı şekle çevirmek isterseniz kartını veriyor yani kırmızıya. Başka bir şey yok galiba. Takviyelere bakalım. Takviyelerde 250 ve 1200'lük var. 250'likte gördüğünüz gibi Çelik Sakura setinin parçalarını veriyor.
Yok. Aa, burada savan vardı 1200'lükte. Ben hiç uğraşmıyorum. Ha, uğraşsam belki savanı çıkaracağım da hiç uğraşmıyorum o 1200'lüğü. Geçen de uğraşmadım. Şimdi başka ne var? Bakmadığımız bir yer kaldı mı? Kalmadı sanırsam. Setimizi değiştirelim o zaman. Kasvetli hayalet setini oynayacağım. Aklıma bir set gelmiyor ya. Normal dediğim aynı etkinliği tekrar ediyorlar ya. Hangi seti kullansam diye düşündüğüm bir şey gelmiyor. Sakura bizi karşılıyor. Saibata bizi karşılıyor. Bakalım Saibata ne diyor? Sakura Çiçek Açma Festivali'ne geldi diyor. Geleneğe göre müjdeciler bugünlerde en iyi icatlarını sergilerlermiş. Devam. Gölge enerjisiyle çalışan bir dövüşçü bot yarattım. Tüm potansiyelini göstermek için zorlu bir rakibe ihtiyacı var. Çelik Sakura ile asıl dövüşten önce birkaç prototipi yenmeyi dene. Bu gölge bot beni gururlandırıyor. Kardeş neyin peşindesiniz? Evet, gördüğünüz gibi normal ve büyük. Bu hafta etkinliği pas geçmişler yani. Adamlar demişler ki bu öncekinin aynısı, sadece adını değiştirmişler, <laughs> koymuşlar. Yani Çiçek Açma Festivali'ni yani koymuşlar tekrardan, öyle diyelim yani. Ne öncekini diyeyim ki, çünkü geçen hafta da aynı bu şekildeydi. Siz söyleyin, büyük küçük modda girerseniz böyle, büyükte girerseniz böyle gibisinde şeyler vardı. Hadi bakalım, prototipi karşı. Güzel saldırı. Bize vurdu mu orada, savunmada mı, sanırsam mükemmeli alamadık. Haftaya bir yumruk paylaşıldı ama birçok teorilerimizde yumruk, aslında ben video çekecektim. O yorumlardaki sizden gelen teorilerinizle bir video çekmeyi düşünüyordum ki kaldı. Ama çekebilirim belki. Mükemmel aldık bu sefer. Yumruğu görünce birçok kişi aynı Clad diyenler oldu. Yani hikaye devamı geleceğini sanmıyorum. Haftaya çarşamba işaret ettiğine göre çarşamba günleri ne? Etkinliklerin yeni geldiği gün yani. Haftaya güzel bir etkinlik gelecek diye düşünüyorum. Umarım haftaya çarşamba bir işim çıkmaz da o etkinliğe hemencecik girip size videosunu çekebileyim. Çekerim umarım yani. Hadi be. Prototipe doğru düz vuramadık. Kritik vurdu ve bizim bayağı bir canımızı götürdü. Güzel, güzel uçuş. Ya bu ileri saldırılar bir garip ya. Hadi ayağa saldırıya bir şey demiyorum. Hadi şuna da bir şey demiyorum. Hadi yapabilirsem. Ama gel gelelim. Öne saldırı hoşuma gitmiyor. Geriye saldırı şimdi. Hadi be. Sen kaşındın. Şimdik. Güzel. Güzel. Prototipi yine indirdik. İndir indire gidiyoruz. 75 jeton, 75 puan da almış olduk buradan. Daha sonra diyelim dövüş. Evet, gördüğünüz gibi yazıda hemen çıktı. 8 roundluk galiba bu dövüş. Bayağı uzun bir dövüş olacak gördüğünüz gibi dövüş. Hadi bakalım. Hepsi de prototip kardeşim. Çelik Sakura'la dövüşmeden önce prototiplerle bir dövüş dedi. O zaman Çelik Sakura burada.
İleriye çekmesem böyle saldırı. Geriye. Değil mi? Oğlum bu silah bazen farklı farklı hareketler. Ha tamam. Güzel. İkinci round. Güzel. Mükemmel geliyor işte. Adam evet öldü. Mükemmel alıyoruz. Bu sefer odaklandım. Çelik Sakura'ya geldik. Burası kolay olur. Ama ikinci Çelik Sakura nasıl? Aa, ben ayaktan saldırı yapacaktım. İşte bu. Yani yapmak istediğim oydu. Yani beklerken öleceğiz şu anda. Beklerken. Çelik Sakura'ya sen şunu bir tut. Güzel. Şimdi şunu da tutarsa. Bu yani. Yani o kadar bekledik. Vurdu da vurdu. Vurdu da vurdu. Yani beklemememiz lazım da. Savunma modunda bekleyeyim diye bekledim hep. Ama her seferinde de hata yaptık. Bunu erken yapıyorum. Bunu da erken yaptım. Ha, yanlış ileri tuşuna bastım. Yani öne çektim idi ben. Eğildiğim anda yaptım onu, kazara oldu. Orada atıcısından kaçmak için eğildim. Güzel. Bitiriş geliyor mu? Şu slow motion'da bu adamlar şu karakterler slow motion'a hiç bakmıyorlar mı? Silah ele oturmuyor orada. Bug'lı gidiyor. Adamlar nasıl olsa yavaş, hızlı gittiği için görmezler diye düşünüyor ama bari slow motion'u kaldırın. Slow motion'da gözüküyor çünkü o hata. İyi bari gölge özelliğini kullanamadan kapandı. Hadi be, bacaktan yapacak alırım diye düşündüm. Güzel. Mükemmeli kıl payı kaçırdık. 20 mücevher aldık. Hadi be. Güzel. Hadi ben mesafeyi ayarlayamadık. İkimiz de uçuş yaptık. İyi zamanda eğilmişim ha. Nasıl? Ama ben ayaktan böyle alacaktım dostum. İkinci round. Hadi be. İlk vuruş ondan geldi. Sürekli içime kadar geldi. Amacım başka bir şey yapmakta.
Şimdi. Ha bir dakika, benim şeyim niye kullanmıyorum şunu? Yani kullansam mükemmel alıyordum. Ha kullanamadım bu seferde. Ha bir dakika, yanlış tuşa basıyormuş. Ya ben de diyorum niye kullanamadım diyorum. İlkini kullandım, ikincisinde atıcı tuşuna da beraber basmaya çalışıyormuşum. Ben de niye olmuyor diyorum. Var ya sürekli gir çık gir çık yapıyoruz ya. <laughs> Yani aynı yerde dövüş yapıyormuşuz gibi oluyor. Ara geçişlerde göstersem ne yapsam? Valla ben direkt kesiyorum video uzamasın diye ara geçişleri. Hadi be. Şimdi geri kaç. Hadi be. Uçuş iptal oldu. Her seferinde bizi oho gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Hadi be. Bizi tutmasaydı işi bittiydi be. Gölge özelliğine bir işini bitirirdim ama olmadı. Şimdi rakibimiz Çetin Ceviz. Sen gölge özelliği açarsın ha? Ha? Sen gölge özelliği açarsın sen. Bak geldim. İşte bu. Bak şunu da... O gitti, yerden kalkamadı. Tam atıcıyı atıyordum ki orada bitti. Evet, ilk roundun intikamını aldık. Şimdi ikimiz de sıfırız. Senin bir tık gölge özelliğin biraz varmış. Güzel. İlk saldırı benden. Hadi be. Kombolar ondan oldu. Güzel. Hadi be. Aa, bir dakika, silah parlıyor. Kaç. Aa, tam uçuşa geçeceğim. Silah çok garip ya. Tut. Ama savunmada değil miyim ben? Bittik hacı, bittik bittik bittik. Bittik. Ya bittik dedik de biraz daha beklesen ağzını kırayım ya. Ya bir git Saybata ya. Seti değiştirecektim, devam. Şimdi bir şeyden kaybettik ama. Yani her seferinde şanslıydı. Bak hala şans devam ediyor. Silah kullanamıyoruz galiba biz bu Wolverine şeylerinin. Ağzını kıracağım ha. Her seferinde şans yanında olmaz ki bu kadar. Bomba özelliğimiz aktif olursa bayağı bir can götürüyor gördüğünüz gibi. Hadi be.
Şimdi hadi be oğlum, bu kadar da ıska olmaz be. Nasıl? Ama ben vurmuştum ya. Uçuşumu ben yapmıştım. Bu kadar da olmaz. Şimdi heyecan dorukta. Şimdi gölge özelliklerine bir bir duruma getirelim. Yakalar mıyım? Yakalayamadım. Sen kim oluyorsun prototip? Mükemmel atarım böyle. Tabi gölge özellikler sayesinde iyi dövüştük ama biraz sıkıntılı. Yani kullanamıyorum iyi. Hadi bakalım bu sefer şans kimden yana? Ha? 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 Çift mükemmel. Hiç beklenmedik an. Efsane bir dönüş. İşte bu. Kimse bunu başaramaz böyle. Kolay değil yani. 125 jeton puan toplamaya devam ediyor. Biz dövüşe devam edelim. Yani bir canımız gitti. Bir can daha giderse riske etmeyeceğim. Şans. Şans. Evet. Uzun menzilli silah. Hapı yuttuk. Biraz sıkıntı. Savunmada yakalamasak iyiydi. Bombayı aktif ettik. Patlar o. Lynx'i hatırlatıyor bu set ya. Ama patla ya. Patla derken öyle patlamıyor bu. Canı bayağı götürürdü demin, bayağı bir götürdü. Bu sefer götürmedi. Onu beklememek lazımdı. Güzel. İşte bu. Var ya, tam zamanında. Hadi be, mükemmeli yapmak için gölge özelliğini açmıştım. Yanlış şeyimi açtım orada. Yani mükemmel yapabilirdik, yapamadık. Final dövüşüne geldik. Çelik Sakura'ya karşı bakalım bu sefer neler başarabileceğiz. Bizim yaptığımız hareketi yapıyor. Ben de bacaktan şöyle saldırıyorum ya. Güzel. İşte bu. Var ya demin Çelik Sakura öyle bir hareket yaptı ki adam ölürken hani öyle ölüm hareketi olur ya, o şekilde oldu. Gamepad'e çok giriştiğim için şey yapmak istemiyorum, konuşmak istemiyorum. Çat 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 geliyordur. Ama bu gamepad'i var ya, FIFA için aldık. Gamepad'le oynanabilen mobil oyun, yani mobil oyunları PC'de daha rahat oynayabilmek için kullanıyoruz. Orijinal gamepad'in Düştüğü hallere bak. Bir kim yaptı? O mu yaptı? Ha öldük ya. Yani bir şey konuşuyorduk hacı yani burada yani. Gölge özelliğimiz de boşa gitti hazır. Nasıl öldük biz ya? Bir an konuşurken dalgınlığa geldik gittik. Hadi be. Dayım bak hareketimiz şu. Hareketimiz şu. Mottomuz bu. İlk hedefimiz, ilk seferde yapacağımız şey bacaktan saldırıdır. Ama uçuşa basmadım ben. Uçuşa basmadım. Oğlum çelik sokur da. Anında dolduruyor. Onun özelliği galiba var öyle bir şey. İşte bu. Hal bomba. Bomba bitir. İşte bu. Demir dalgınlığımıza geldi hacı. İşte bu ya. Oha. Sen kimlik. Hadi. Hadi be. Oğlum şunun mesafe ayarlamasına sinir oluyorum ya. Tutsun yani. İlla mesafemi ayarlaya gideceğiz. Tut yani. Aha özelliği açtı. Yemedik. Aha yedik. Onu yeme be. Yerdeyiz, yerdeyiz, yerdeyiz. Gelirsin, alırsın böyle kafana. Güle güle goodbye Çelik Sakura. Var ya bir tane prototip bizi zorladı. Onun dışında Çelik Sakura bizi zorlamadı. Uzun menzilli silahlara karşı avantajlıyız galiba bu silahlar. Ama bazı silahlara karşı avantajlı değiliz. Reklam izlemeye gerek yok. Bir paket aç diyor. Açalım. İcadım üzerinde çalışmalıyım. Yardım için teşekkürler. İşte ödülün. Ne verdin kardeş? Yani bunu biz kazandık zaten yani. Sen başka bir şey versene. Ek olarak bir birini falan bir şey versene. İşte ödülün diyor. Bir de bize şey geçiyor ya. Burada işe yarayan bir şey yok. Devam et. Şimdi o kadar birikti. Şuraya girelim. Hemen facecam altına kalıyor. Kaç? 300 puan yapmışız. Ha 265 puanı zaten biz şeyden yapmışız. Jetonlardan yapmışız. Geri kalanı da gördüğünüz gibi 40 da etkinliğe girişten aldık. Gördüğünüz gibi 305 yaptık. Büyüke girebilmem için biletim de var. Oynar mıyım bilmiyorum. Aslında geçen oynasam iyiydi. Oynamadım. Belki iyi bir şey çıkardı. Oynamadık. Neyse yavaştan bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.